Elmas Hanım, Süreyya geldi mi?
E, yok hanımım ama aradı, yoldaymış. E, bir sürprizi mi varmış neymiş?
Ben bu sıralar kim sürpriz dese kanım donuyor. Oo, hayırdır Süreyya? Sabah fırladın çıktın, sonra telefon bile etmedin. Neymiş bakalım sürprizin?
Atabey'in yanında işe başladım.
Ne?
Savaş nasıl oluyor da Süreyya'ya izin veriyor ben hiç anlamıyorum. Yani Süreyya'yı anlıyorum. Çünkü Fatih senin yanında çalışıyor. Ama Savaş...
Ben anlamıyorum, ben de anlamıyorum, anlayamıyorum hatta. Ama Savaş'ın bir planı olduğu kesin.
Yine mi aynı laf Atabey? Ben sürekli aynı şeyleri konuşmaktan gerçekten çok sıkıldım artık. Biz Savaş'la evleniyoruz. Siz hala bir plan yapıyor diyorsunuz. Dün kendisini silahın önüne attı. Ölümü göze aldı. Benim aklım bunu almıyor artık.
Kızın kan emici bir adamın esiri ama sen hala Ayşen Savaş, Ayşen Savaş peşindesin. Yani gerçekten bravo, bravo.
Onun buraya gelmesini siz tercih ettiniz. Bana yapacak hiçbir şey bırakmadınız.
Nereye?
Müştemilata.
Git bakalım Ata Katipoğlu. Sığınağına git bakalım. Git.
Süreyya, ne yaptığının farkında mısın?
Evet farkındayım ve çok mutluyum.
Abini hiç düşünmüyor musun?
Ne var anne, ne oluyor? Süreyya sabah benimle konuştu ve ben ona izin verdim.
Yeter artık Savaş. Nasıl onay verirsin? Oraya neden girdiğini biliyorsun. Nasıl tamam dersin?
Anne, merak etme, her şey kontrol altında. Merak ediyorsan da benimle paylaşma çünkü hiç umurumda değil.
Süreyya, bu ne demek oluyor kızım?
Ne ne demek oluyor?
Atanın yanından derhal çıkacaksın. Senin neden orada olduğunu anlamıyor muyum sanıyorsun?
Çıkmıyorum, çıkmayacağım da.
Kızım, bak orada çok üzüleceksin. Hem, hem bu duyulursa ben el aleme ne diyeceğim? Süreyya Ataman, ezeli rakipleri Katipoğulları'nın yanına çırak olarak girdi diyecekler. Ya imajımız yerle bir olacak.
Tabii ya. Ben de diyorum ki annem beni düşünüyor. Ama yok. İmajımız, markamız, şirketimiz.
Biz ne olacağız anne biz? Biz neredeyiz?
Süreyya, tartışmak istemiyorum. Çıkacaksın diyorum, o kadar.
Abim beni destekliyor. Omuz veriyor bana. Sen neden böyle davranıyorsun? Ya neden bir kere bile dinlemiyorsun beni bir kerecik? Ama yok, Rezan Hanım dinler mi hiç? Olmaz. Çıkmayacağım anne oradan. Ben sevdiğim adamın yanında sevdiğim işi yapıyorum. Elinden geleni ardına koyma.
Süreyya! Öyle mi? Ben bu işi kökten çözmesini de bilirim.
Ata Bey.
Yaran nasıl?
İyi. Sağ olun. Ben özür dilerim. Benim yüzümden hem eviniz hem de akşamımız mahvoldu.
Sağ ol. Ama ben senin niyetini ve ne yapmak istediğini çok iyi biliyorum. Onun için boşuna nefesini tüketip ne vaktimi ne de vaktini boşa harca.
Ata Bey bakın. Ne yaparsam yapayım sizin gözünüzdeki savaşı yıkamayacağımın farkındayım. Ama ben buraya sadece Ayşen için geldim. Ve onun için sizden özür diliyorum.
Savaş, bana oynama. Herkese oynayabilir, herkesi kandırabilirsin. Ama ben seni de babanı da çok ama çok iyi tanıyorum. Onun için benim sinirlerimi daha fazla bozmadan buradan çık ve mümkün olduğunca mecbur kalmadıkça ne karşılaşalım ne de konuşalım.
Ata Bey.
Savaş buraya gelmiş. Sizden özür diliyor. Dün olanlar onun suçu olmadığı halde nasıl? Benim aklım almıyor.
Ayşen. Ayşen bir saniye bak Ata Bey.
Atabey, ben size gerçekten inanamıyorum.
Ayşen.
Savaş, dışarıda seni bekliyorum. Lütfen gidelim.
Ayşen. İşte ben böyle olmasını istemiyorum. Gerçekten istemiyorum Ata Bey.
Atabey'e hala inanamıyorum.
Öyle deme Ayşen. Atabey'i de anlamaya çalış.
Sen gerçekten çok değiştin.
Evet, ben çok değiştim. Ve beni sen değiştirdin. Eskiden çok kötü bir insandım. İşte o yüzden diyorum. Atabey'i biraz anlamaya çalış.
Nasıl yani?
Ayşen bak. Atabey benim hep kötü yanımla karşılaştı. Yani o beni öyle tanıdı, öyle biliyor. Ama zamanla alışacak. Onun için sen de ona o kadar ters davranma. Tamam mı?
Ama sen Atabey'in hep haksızlığını savunurdun.
O zaman sen bana inanmıyordun. Ben sana seni seviyorum diyordum. Ama sen inanmıyordun. Şimdi inanıyorsun. Ve her şey değişti. Artık ben her şeye göğüs gerebilirim. Herkese, her şeyi affedebilirim.
Savaş, ben sana inanıyorum.
Emin misin? Hı?
Hiçbir şeyden bu kadar emin olmamıştım.
Ya Üftade Hanım, Atabeylere çay götürüyorum. Siz de ister misiniz? Yok, istemem. Atabeyler mi?
Atabey müştemilatta da Rezan Hanım var yanında.
Rezzan?
Ata, bu olup biteni anlamakta çok zorlanıyorum.
Sen mi ben mi?
Süreyya'nın neden senin yanında çalışmak istediğini ikimiz de biliyoruz.
Evet. Ve Savaş bu işi nasıl olur verdi bunu çok merak ediyorum. Rezan, sen Savaş'ı benden daha iyi tanıyorsun. Ve onun neyin peşinde olduğunu biliyorsun değil mi?
Evet. Evet biliyorum. Hatta şimdi daha çok inandım.
Şimdi daha çok neye inandın? Değişen ne?
Rezan, ben seni çok iyi tanırım. Sen bir şey biliyorsun ve saklıyorsun.
Ata yani nasıl öğrendi, nereden öğrendi bunu bilmiyorum. Ama
Ama ne?
Savaş biliyor.
Savaş neyi biliyor?